Krizlere karşı tavsiyeler. Merhaba değerli dostlar. Bu içeriğimizi krizler hakkında farkındalık kazanıp verilen tavsiyelerle krizlere karşı daha da güçleneceksiniz. Bağımlılık krizleri şüphesiz bağımlılıktan kurtulmamızdaki en büyük engel. Rasyonel bir karar vererek bir şeyi bırakmak istememize rağmen sanki bunu bırakmayı biz istememişiz gibi kendimizi yapıp yapmamak arasındaki gerilimin ortasında buluruz. Krizleri yapmamamız gerektiğini bildiğimiz bir şeyi şiddetli bir şekilde yapmak istememiz şeklinde tanımlayabiliriz. Peki bu krizler niçin ortaya çıkıyor? Bu sorunun en temel cevabı yoksunluk semptomları olarak verilebilir. Son porno izleyişinizde, mastürbasyon yapışınızda inanılmaz bir dopamin salgılattınız. Salgılattığınız andan itibaren bu dopaminin miktarı düşmeye başladı ve birkaç gün sonra normal düzeye geldi. Ancak kapanan reseptörler artık eskisinden az dopamin algılamaya başladı. Dopamin sadece bize keyif vermedi, dikkatimizle, bilişsel ve sosyal becerilerimizle, anksiyetelerimizle, fobilerimizle ve diğer birçok unsurumuzla da ilgili olduğu için yeteri düzeyde algılanamaması bizde mutsuz hissetmenin yanında psikolojik yoksunluk semptomlarına da neden oluyor. Beyin işte bu yoksunluk hissini ortadan kaldırmak için en son kullandığı dopamin şırıngasına, pornografiye gidiyor. Bu sistem sigara ve uyuşturucu bağımlılarında da benzer şekilde gerçekleşiyor. Peki krizlerin tek sebebi yoksunluk semptomları mı? Tabii ki hayır. Yüksek dopamin salgılatan maddeler ve davranışlar bize sadece haz vermez, bize acılarımızı, hayatın zorluklarını da unutturur. Bunu bilinçli olarak fark etmesek de beynimiz bu işleyişi kısa sürede öğreniyor ve stresli olduğunuzda, herhangi bir zorlukla karşılaştığınızda yavaş yavaş pornoya ihtiyaç duyuyor. Stresli, acı verici, yorucu şeylerle yoksunluk semptomları arasında bir benzerlik var mı bir bakalım. İkisinde de yapmak ya da hissetmek istemediğimiz şeylerden kaçıyoruz. İkisinde de bir gerilim var. Bu gerilimi oluşturan şey yoksunluk sendromları da olabilir, stres de, yapmanız gereken ancak yapmadığınız şeyler de olabilir, geçmişte yaşadığınız travmalarda. Bu oluşan gerilimden refleks olarak kaçınmak istiyoruz. Bu gayet doğal. Yaşadığımız gerilimi, bombardımanı bizi de o bombardımandan kaçan askerlere benzetebiliriz. Kimse o bombardımanın içinde kalmak istemez. Peki burada askerin görevi sürekli bir yerden diğerine kaçmak mı, yoksa o bombardımanın kaynağını ortadan kaldırmak mıdır? Stresli olduğumuzda yapmamız gereken stresten kaçmak mıdır, yoksa stresin kaynağını ortadan kaldırmak mıdır? İşin üzücü tarafı her bir kaçınmamızda daha da güçsüzleşiyor ve pornografiye bağımlı hale geliyoruz.
Biz problemlerimizden, dertlerimizden, sıkıntılarımızdan pornografiye kaçtıkça, pornografi de bizim problemlerle baş etme becerimizi elimizden alarak kendisine muhtaç hale getiriyor. Bunları anlatmadaki amacım farkındalığınızı arttırmak, içinde bulunduğunuz durumu fark etmenizi sağlamak. Çünkü hayatımızda neyi düzeltmek istersek isteyelim, ilk olarak düzeltmek istediğimiz şeyle ilgili farkındalık kazandırmamız gerekmekte. Peki neler yapmalıyız? Farkındalık. Az önce dediğim gibi farkındalık burada çok önemli. Sadece krizlerin niçin gerçekleştiğini değil, kendi krizlerinizin niçin ve nasıl gerçekleştiğini bilmeniz çok önemli. Kimimiz sadece keyif aldığımız, kimimiz stresimizi kontrol edemediğimiz, kimimiz de yaşadığımız travmalardan ötürü bağımlı oluruz. Tek bir sebebi de olmayabilir. Farklı şartlarda, farklı nedenlerden ötürü gerilimden kaçınmak isteyebiliriz. Bunun farkına varmak çok önemli. Bu konuda en farkındalık artıran şey nedir diye sorarsanız, pornografiyi bırakmanın kolay yolu dijital kitabımız olduğunu söyleyebilirim. Kitabı okuyan arkadaşlar yoksunluk sendromlarına karşı bakış açılarının değiştiğini, artık bağımlı olmadıklarını söylüyorlar. Halen okumadıysanız, Pornoyu Bırakmanın Kolay Yolu kitabını şiddetle tavsiye ederim. Süreci neden, nasıl ve hangi şartlarda bozuyorsun? Bu soruları sormak, relapse analizini yapmak krizlere karşı atabileceğiniz en önemli adım. Dediğim gibi herkes farklı nedenlerle krize girebilir. Seni krize sokan şeyler neler? Ve bu krizler nasıl gelişiyor? Genellikle kimse birden porno krizine girmez. İlk olarak fotoğraflara bakmak ya da Instagram'da takılmak ister. İlk taviz koparılınca internetten fotoğraflara bakmak ister ve bunu masum, zararsız, ufak bir tatminmiş gibi gösterir. Yavaş yavaş daha yüksek uyarıcılara geçer ve nihayetinde sana bu kadar baktın, artık porno izle der. Porno izlerken de o kadar izledin hadi mastürbasyon yap diyerek seni o acıyı sadece birkaç saniye unuttuğun noktaya götürür. Bir diğer önemli nokta hangi şartlarda krize girdiğin ve sürecini bozduğun. Kimse ailesinin yanında bağımlılık krizine girmez. Krizler genellikle gece geç saatlerde ya da yalnız kalındığında gelir. Senin krize girdiğin şartlar neler? Bunları hemen aklından cevaplama, bir kağıda yaz. Yazmanın ne kadar etkili olduğunu göreceksin. Kriz belirtileri geldiğinde ne yapacaksın? Krizleri analiz ettik, farkındalığımızı arttırdık. Sırada hangi durumlarda krize girebileceğimizi listeleyip planımızı yapacağız. Sorumluluklarını yerine getirmediğinde mi krize giriyorsun? Bunu fark etmek, sorumluluklarını yerine getiremediğinde senin için bir işaret. Böyle durumlarda kendine krize girebilirim demen sinsi sinsi yaklaşacak krizlerin önünü kesecektir.
Peki buna rağmen kriz ufak ufak kendisini göstermeye başladı. Bu durumda ne yapacaksın? Zihnindeki porno canavarı senden tetikleyici fotoğraflara bakmanı ya da Instagram'da dolaşmanı istediğinde ne yapacaksın? Arkadaşını mı arayacaksın? Dışarı mı çıkacaksın? Cinsel organına soğuk su mu dökeceksin? Dikkatini işine mi vereceksin? Telefonunu ve bilgisayarına blok mu koyacaksın? Bunları listele dostum. Listeledikten sonra zihninde kriz belirtilerinde ve kriz anında yapacaklarını canlandır. Canının porno izlemek istediğini ve elindeki telefona blok koyduğunu, dışarı çıktığını zihninde canlandır. Çok ama çok etkisini göreceksin. Sürecini bozamayacağın şartların oluşturulması. Kimse ailesinin yanında ya da ibadet yerinde bağımlılık krizine giremez. Çünkü o şartlarda o davranışı sergileyemeyeceğini bilir. Hadi bir zihin egzersizi yapalım. Ailesinin yanında oturan kokain bağımlısını düşünelim. Ailesinin yanında sakin ve huzurlu. Sonra ailesi odadan dışarı çıkıyor ve birisi önüne bir paket kokain koyuyor. Bu kişinin o huzurlu halinden yavaş yavaş krize girişini gözünüzde canlandırın. Hemen geri saralım, kriz anından geriye doğru ilk olarak maddeyi alalım. Sonrasında odaya ailesini koyarak sakin, huzurlu ve maddeye erişemeyeceği ortamı sağlayalım. Bağımlının yavaş yavaş sakinleştiğini zihninizde canlandırabilirsiniz. Kokain gibi ağır bir bağımlılıkta canlandırması kolaydı. Bir de pornografi krizi için aynısını yapalım. Ev boş ve yavaş yavaş canınız tetikleyicilere bakmak, porno izlemek istiyor. Bu durumda istek size hakim olmadan dışarıya çıktığınızı hayal edin. Şartları değiştirdiniz, istek bulutunu dağıttınız, geri döndüğünüzde yapacağınız şeyleri netleştirdiniz. Telefonunuza dijital detoks uygulamasıyla bilgisayarınıza da Romako Timeout programıyla blok koydunuz. Artık isteseniz bile pornografiye erişecek imkanınız yok. İmkanınız yoksa kriz büyümüş olsa bile yavaş yavaş sönecektir. Kriz anında farkındalığını arttıracak tavsiyeler. Krizlere karşı uyguladığımız strateji krizlere girmemek. Girsek bile kontrol bizdeyken krizi dağıtmak. Sürecin başlangıcında mutlaka krizlere gireceksiniz. Buradaki problem krizler mi yoksa siz mi güçlü olacaksınız? Krize girmeniz halinde krizi dağıtmak için şunları yapabilirsiniz. Konuşarak farkındalığınızı uyandırın. Bu biraz tuhaf gelebilir ancak krizlerin geldiğini hissettiğinizde bu bir kriz belirtisi, krize girebilirim gibi ifadeleri sesli bir şekilde söylerseniz uyuklamakta olan farkındalığınızı uyandırıp yılanın başını ufakken ezebilirsiniz. Ben ilk otuz günde yaşadığım yoğun krizlerin büyük bir kısmını kendime ruhumu pornoyla kirletmeyeceğim demem sayesinde atlattım.
İsteğinize neden sorusunu sorun. Canınız Instagram'da gezinmek ya da tetikleyicilere bakmak mı istiyor? Hemen neden sorusunu sorun. Aslında bunun saçma olduğunu, pornografiye giden yolun başlangıcı olduğunu fark edeceksiniz. Krizde değilken kontrolü arttırmak. Bir kale savaşırken değil, savaş ihtimaline karşı güçlendirilir. Siz de krize girmeden kendinizi şu tavsiyelerimize uyarak güçlendirebilirsiniz. Meditasyon. Pornografiden kurtulmak istiyorsanız ve halen meditasyon yapmıyorsanız kendi ayağınıza sıkıyorsunuz diyebilirim. Meditasyon, dikkat odağınızı günlük hayatta hiç yapmadığınız bir şekilde kendinize çevirdiğiniz ve kendinize odaklanarak farkındalığınızı arttırdığınız bir aktivitedir. Diğer içeriklerimizde de sık sık bunu söylüyoruz. Meditasyon bir ibadet şekli değildir. İbadetin bir alternatifi de değildir. Farkındalığınızı artıran faydalı bir aktivitedir. Meditasyona başladığınızda büyük ihtimalle dikkatiniz sürekli dağılacak, odaklanamayacaksınız. Meditasyon becerisinin kas gibi zaman içerisinde geliştiğini, hiç dikkatinizi toplayamasanız bile size faydalı olduğunu unutmayın. Kontrol sendeyken sahip olduğun farkındalığa odaklan. Krizler, başlangıçta kontrolün bizde olduğu ve sonlandırmazsa kontrolün zihnimizdeki porno canavarına geçeceği ve porno izleme, mastürbasyonla bitecek süreçlerdir. Bunu anlamak gerçekten çok önemli. Krizlerin başında kontrol bizdeyken taviz vererek kontrolümüzü kaybederiz. Hipnozdaymışız gibi porno canavarı ne yapmamızı istiyorsa onu yaparız. Krizde değilken, hatta bu içerikteyken şu an porno izlemek istemediğinizi kendinize söyleyin ve kontrolünüzün farkına varın. Şu an porno canavarı bir kenara sinmiş durumda. İlk fırsatta kapınızı çalacak. Sizin sahip olduğunuz avantaj onun kapıyı nasıl çaldığını bilmeniz. Kontrol sizdeyken sahip olduğunuz gücün farkına varırsanız kriz belirtileri geldiğinde sizde oluşan uyuşma isteğinin, gerilimin de farkına daha kolay varabilirsiniz. Eğer siz porno canavarı kapınızı çaldığında kapınızı yavaş yavaş aralarsanız kapınızı çalmaya devam edecektir. Eğer taviz vermez kapıya dokunmazsanız bu durumda kapınızı birkaç kere çalıp açmadığınızı görünce gidecektir. Kim açılmayan bir kapıyı yüzlerce kere çalar ki? Sorumluluklarını yerine getir. Bir şey yapmamız için ille de yapmayı istememiz gerekmediğini anlamamız gerekiyor. Ders çalışman için ders çalışmak için yanıp tutuşman gerekmiyor. Onu yapman gerektiği için yapman gerekiyor. Hayatımızda hep sevmediğimiz şeyleri yapmak istiyorsak ilk olarak istemememize rağmen yapmamız gereken şeyleri halletmemiz gerekiyor.
O hayal ettiğimiz meslek için o sınava hazırlanmamız gerekiyor. Bunu zaten biliyoruz ancak harekete geçmek için onu yapmak istemeyi bekliyoruz. Yapmadığımız zaman da sorumluluklar üst üste binip bizde yoğun bir gerilime neden oluyor. Bizi sırtımızda bu kadar yükle görüp sevinen kim dersiniz? Tabii ki pornografi canavarı. Sürecinizde başarılı oldukça, pornodan uzak durdukça zaten ataletiniz yavaş yavaş ortadan kalkacak. Sorumluluklarınızı halledeceksiniz. Sürecinizin ilk dönemlerinin kolay geçmesini istiyorsanız yapmanız gerekenleri listeleyip ataletinize rağmen halledin. Geçmişin yüklerinden kurtul. Geçmişte yaşadığımız şeylerin bizde yol açtığı travmalar belirli tetikleyicileri gördüğünde alevlenebilir. Bu alevlenmelerin bizi pornografiye karşı savunmasız kılacağını artık biliyoruz. Bunun için artık güçlü olan senin profesyonel bir destek alarak travmalarından, artık sana yardımcı olmayan değer kalıplarından kurtulması gerekiyor. Neverfap Akademi'nin sağladığı bağımlılık danışmanlığında bağımlılığını etkileyen bu faktörleri psikologumuzun desteğiyle fark edip kontrol edebilirsin. Bu desteği tabii ki dışarıdan da alabilirsin. Tavsiyemiz herkesin sürecinde başarılı olsun ya da olmasın terapi sürecinden geçmesi. Ben sürecimde üç yılı geride bırakmışken aldığım terapi sayesinde fark etmediğim birçok şeyi fark edip nadiren de olsa gelen krizlerimi ortadan kaldırdım. Kendimi daha iyi tanıdım ve sadece bir ayda epey değiştim. Sizlere de tavsiye ederim. Bu krizde değilken verdiğimiz tavsiyeleri düzenli olarak yerine getiren kişiler acemi bir sürücüden tecrübeli bir sürücüye dönüşür. Acemi şoför karşısına aniden çıkan bir şey nedeniyle kaza yapabilirken tecrübeli şoför refleksleriyle yoluna devam edebilir. Özellikle son tavsiyelere uymanız ani gelebilecek krizlere karşı refleksif tepkilerinizle krizleri büyütmemenizi sağlayacaktır. Sorularınızı yorum bölümünde sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, olmadıysanız kanala abone olmayı ve topluluk hizmetlerimizden faydalanmak istiyorsanız katıl butonunu incelemeyi unutmayın. Sevgilerle.